Hayal kırıklığı. Bu oyunu eğer tek kelimeyle özetlemek zorunda olsaydım kullanacağım kelime bu olurdu. Kesinlikle olmamış. Shadows'un daha önce oynadığımız Assassin's Creed oyunlarından neredeyse hiç farkı yok. Eğer hazırsanız gömmeye başlayalım.
風に震える花の影。舞い散る姿も
Benim bu oyundan beklentilerim vardı. Şirketin batıyor olması sebebiyle belki kopyala yapıştır oyun yapmaktan vazgeçip gerçekten güzel bir şeyler yaparlar diye umuyordum. Yasuke sızıntılarını okuduğumda ve ilk fragmanı gördüğümde de inancım sarsılmadı. Yasuke ile oynamam deyip kendimi teselli ettim. Oyun çıkana kadar da heyecanım sönmedi. 18 Mart'taki incelemeleri falan da izlemedim bilerek. 20 Mart akşamı işten eve giderken vakit geçmek bilmedi. Eve geldim, büyük bir heyecanla oyunu başlattım ve 3 saatte sıkıntı basmaya başladı. Ubisoft aynı bayık oyunu tekrar yapmıştı. Oyunun gizlilik mekaniklerinden başlayalım. Çünkü bence en çok buraya kasmışlar. Artık karakterimizin düşmanlara ne kadar görünüp görünmediğini pusulanın hemen altındaki metreden görebiliyorsunuz. Naoe'nin ne kadar karanlıkta olduğu, ayakta mı, eğiliyor mu yoksa sürünüyor mu olduğu gibi etmenlere göre değişiyor bu görünürlük. Bu mekaniği Ubisoft bize yeni diye satmaya çalışıyor. Yani Assassin's Creed serisi için yeni tabi ama tam 20 yıl önce Splinter Cell'de vardı bu mekanik ve çok daha iyi çalışıyordu. Bazen komple karanlıkta olsanız bile düşmanlar sizi görebiliyor ya da tam tersi sabahın köründe adamın yanından koşarak geçiyorsunuz ve ruhu bile duymuyor. Yere sürünmeyi ve ışık muhabbetini kaldırdığınız zaman da bu oyunun gizlilik sisteminin 11 sene önce çıkmış Unity'den en ufak bir farkı kalmıyor. Yapay zeka falan yine Allah'a emanet zaten. İşte expert mod açmamışsındır ondandır falan demeyin. Oyunu expert modda oynadım. Expert modun tek getirisi düşmanlar kafalarını kaldırıp yukarı bakabiliyorlar. Bu da çatılardan giderken daha dikkatli olmanızı gerektiriyor. Onun dışında yine 2 metre arkasında birisi çığlık çığlığa öldürülse bile ruhları duymuyor düşmanların. Yine bir ceset bulduklarında azıcık şaşırıp hayatlarına devam ediyorlar falan filan. Expert mod doğru yöne atılmış bir adım ama oyunun gizlilik mekaniklerinin günümüz standartlarına erişebilmesi için çok daha fazla yolu var. Bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi oyuna böyle tırnak içinde komplike bir ışık sistemi eklenmiş. Oyunun adı Shadows, yani gölgeler. Buraya kadar her şey güzel. Peki tam 3 oyundur olan meditasyon yapıp zamanı ileri sarma mekaniğini oyundan neden kaldırdınız? Mesela bir kaleye sızmak istiyorsunuz. İşte gece gireyim, gölgelerde dolanayım falan diyorsunuz. Eğer gündüzse bir tuşa basıp akşam vaktine geçiş yapamıyorsunuz ama. Beklemek zorundasınız. Yani neden? Neden böyle bir kısıtlama var? Diğer oyunlarda vardı bu. Çok da güzel çalışıyordu. Kimsenin de bir şikayeti yoktu. Bu oyunda niye yok? Combat mekaniği fena değil. Assassin's Creed standartları için tabi.
Valhalla ve Mirage'da savaşa girince bana baygınlık geliyordu. Yavaş, ağır, saçma sapan bir dövüş sistemiydi bence. Shadows'ta combat daha hızlı. Bu söylediklerim Yasuke için geçerli bu arada. İki karakterin farkını iyi verebilmiş burada Ubisoft. Biriyle stealth daha rahat ve daha doğal hissettirirken diğeriyle combat daha rahat ve daha akıcı. İki karakterin oynanışının farklı olması güzel. Sizi karakterler arasında geçiş yapmaya teşvik ediyor. Neyse. Devam edelim combat'tan. Shadows'ta combat bir tık daha iyi çünkü sistem kopya. Ghost of Tsushima'dan bariz çalmışlar. İlk birkaç saat sizi eğlendiriyor, güzel diyorsunuz ama yeteri kadar yetenek olmaması ve çeşitlilik olmaması sebebiyle çabuk düşüyor sistem. Vuruş hissi fena değil ama düşman çeşitliliği yok denecek kadar az. Boss fight falan da hak getire. Normal düşmanların birazcık daha fazla canı ve daha çok vuran hallerini boss diye önünüze koymuşlar. Combat hakkında konuşacak çok bir şey yok bence. Öğrenci evinde pişen pilav gibi. Her seferinde farklı bir şey deniyorsunuz ama pilav hep lapa oluyor. Devam etmeden önce eğer video hoşunuza giderse kanala abone olursanız çok sevinirim. Malum algoritmanın benim videolarımı öne çıkarması ve kanalın büyümesi için abonelikler ve beğeniler çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Oyunun grafikleri güzel, atmosfer falan fena değil. Bazı yerlerde dokular geç yükleniyor ama bunun oyunun mu yoksa bilgisayarımın mı suçu olduğunu bilmiyorum. O yüzden çok bir şey diyemiyorum. Partikül efektleri, ışık oyunları, gölgeler falan gayet üst kalitede. Animasyonlarda da gelişme var. Koşu ve tırmanma animasyonları gayet hoş. Naoe'nin taklaları, sürünmesi falan filan gayet göze hoş geliyor. Bu da parkuru olduğundan daha güzel ve daha akıcı hissettiriyor. Lakin animasyon bug'larını pek temizleyememişler. Hala karakterleri assassinate ederken eğer oturuyorlarsa ya da farklı bir pozisyondaysalar oyun bir şaşırıyor. Ya da dövüşürken eğer farklı yükseklikteyseniz karakteriniz boşluğu dövüyor falan. Bir cümbüş başlıyor o tür anlarda zaten. İşte yani önceki oyunlardan farkı yok derken bunlardan bahsediyorum. Neredeyse 20 yıl olmuş ama hala aynı hatalar, aynı sorunlar mevcut. Gidin açın herhangi bir Assassin's Creed oyununu, bu dediğim animasyon bug'larını birebir bulabilirsiniz. Hikaye anlamında da çok bir şey beklemeyin derim. Evet, sinematik sunumu falan bayağı geliştirmişler. Uzun ve detaylı sinematiklerle dolu oyun. Bu arada nedense bu sinematikler PC'de 30 FPS'e kilitlenmiş durumda. Hatta oyunu yüksek ayarlarda 70-80 FPS aralığında rahatça oynamama rağmen sinematiklerin bazen 25 FPS'e kadar düştüğünü gördüm. Neden bilmiyorum. Bunun dışında sinematikler Assassin's Creed standartlarına göre gayet kaliteli ama olay örgüsünün kendisi ilgi çekici değil. Bir yerlere koş, birilerini öldür, sonra başka yerlere koşturdan olan oynanış döngüsünü biraz bile olsun ilgi çekici hale getiremiyor. Birine gidiyorsunuz, bir bilgi istiyorsunuz. Adam da ben sana niye güveneyim, git şunu öldür ya da şunları öldür diyor. Onun ameleliğini yapıyorsunuz, sonra istediğiniz bilgiyi size veriyor. Ha, ana hikaye dışında ne var derseniz açık konuşayım pek bakmadım. Kujikirler var. Naoe'nin geçmişi hakkında bir şeyler öğrenebildiğimiz küçük yan görevler. Sunum kalitesi olarak ana hikayeye yakınlar. Yapınca size knowledge puanı veriyor ki karakterinizi geliştirmek için bunlar gerekli.
Yapımcıların isterseniz sadece ana hikayeyi takip ederek oyunu bitirebilirsiniz geyiğinin de yalan olduğunu anlıyorsunuz bu puanla tanışınca. Çünkü karakterinizin kaç level olduğunun, ne kadar yetenek puanı olduğunun önemi yok. Eğer yan içeriklerle knowledge puanı kasmazsanız yeni yeteneklere erişemiyorsunuz. Bu da beni oyundan soğutan çok önemli bir etken oldu. Bir tapınakta 4-5 dakika boyunca bir kitabın sayfasını sırf puan kasacağım diye aramak eğlenceli değil arkadaşlar. Günümüz kısımları da çıkarılmış oyundan. Gene adı sanı belli olmayan bir karakterin Animus'a girdiği bir oyun bu. Ben günümüz kısımlarından umutluydum. Firma batıyor diye her tuşa basar ve bu oyunda günümüz hikayesi isteyenlere de elle tutulur bir şeyler verir diye düşünmüştüm. Çok yanılmışım. Vallahi yazık, ne diyeyim. Günümüz kısımlarında, Isu uygarlığında falan muazzam potansiyel vardı. He, ilk oyunlarda beni bu serinin hayranı yapan şey bu günümüz kısımlarıydı. Assassin's Creed 3'te Desmond ile birlikte bu kısımları da öldürdüler. E şimdi sormak istiyorum, bu bilim kurgu öğesini çıkardığınız zaman Assassin's Creed'i diğer açık dünya RPG oyunlarından ayıran şey ne? Suikastçılar ve tapınakçılar mücadelesi mi? E Isu uygarlığı o çatışmanın temeliydi zaten. Ne kalıyor geriye? Ben söyleyeyim, çok pahalı bir Witcher 3 klonu. Assassin's Creed Shadows bana Ubisoft'tan artık bir şey beklememem gerektiğini öğretti. Batsalar bile azıcık yaratıcılık gösteremeyen bir firmaya dönüşmüşler. Bu oyundan önce Hex Code adlı Assassin's Creed'e karşı muazzam beklentilerim vardı. Ama şimdi eminim o oyunda kocaman bir haritada at koşturduğumuz ve birbirinin aynısı içerikleri yapacağımız bir oyun olacak. Eğer Ubisoft formülünü seviyorsanız, uzun ve içerik dolu bir oyun oynamak istiyorsanız Shadows'tan keyif alırsınız. Ama ben yeni bir şeyler görmek istiyorum, güzel bir hikaye deneyimlemek istiyorum diyorsanız Shadows sizlik bir oyun değil. Bu oyun Ubisoft'u kurtarır mı? Sanmam. Hisseler hala yerlerde. Yasuke muhabbetinden dolayı oyun aylardır topa tutuluyor zaten. Firma satılacakmış gibi geliyor bana. Belki de bu iyi bir şey olur. Belki de bu seri hakkını verecek kişilerin eline geçer. Ubisoft'un elinde güzel markalar var. İçine ettikleri tek seri Assassin's Creed değil. Satış gerçekleşirse bu markalara ne olur söylemek güç. Eğer çıkarsa Assassin's Creed Hex videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.